1592 yılı İstanbul korkuyla sarsılıyor. Sokaklar boş, hanlar sessiz, insanlar ya kaçıyor ya ölüyor. Ve bir padişah Osmanlı tahtında otururken kendi başkentinden kaçıyor. Neden mi? Çünkü İstanbul ölüm saçıyor. Osmanlı Padişahı 3. Murat 1574'ten beri tahtta. Ama bu yıl İstanbul için felaketlerin yılı oluyor. Bir veba salgını Galata'dan Fatih'e kadar her semte yayılıyor. Bazı kaynaklara göre günde 1000'in üzerinde insan ölüyor. Devlet daireleri kapalı, kadılar cenazelerle meşgul. Topkapı Sarayı'nda bile hizmetkarlar bir bir düşmeye başlıyor. Saray doktorları çaresiz. Korku artık sadece halk arasında değil, tahtın içine de nüfuz ediyor. Ve beklenmedik kararla 3. Murat İstanbul'u terk ediyor. Yanına harem halkını, yakınlarını ve saray görevlilerini alarak Edirne'ye taşınıyor. Bu, bir padişahın resmen başkentten kaçışı. İstanbul tarihinde daha önce de veba görülmüştü. Ama ilk kez bir padişah bu derece doğrudan etkilenmişti. Sarayın içindeki kayıplar karar alma sürecini felç etmişti. 3. Murat İstanbul'un kontrolünü vezirlere bıraktı. Bizzat kendisi bir süre yönetimi uzaktan idare etti. Bu karar hem çok eleştirildi hem de devletin en tepesindekiler bile korkabilir, onlar da insan ve halkta olmayan bir takım ilahi güçler onlarda da yok, gerçeğini yüzlere vurdu. Zira o dönemde veba yalnızca bir hastalık değil, toplumsal düzeni çökerten bir afetti. 3. Murat bir süre sonra tekrar İstanbul'a döndü. Ama bu olay Osmanlı tarihinde bir ilkti. Bir padişah halkıyla aynı şehirde kalmak yerine ölümden kaçmayı tercih etmişti. Peki haksız mıydı? O günlerde ne ilaç vardı, ne aşı, sadece korku, dua ve kaçış ve İstanbul o yazı hiç unutmadı. Veba sadece bedeni değil, ruhları da esir aldı. Şehrin taş sokakları çocukların kahkahalarını değil, çaresiz fısıltıları taşıdı. Her evin penceresinden yükselen dua sesleri hayatın ne kadar kırılgan olduğunu hatırlattı. O kara yaz İstanbul'un kaderine kazındı. Sadece bir salgın değil, toplumun sınandığı bir dönemdi. Ama tüm bu karanlığın içinde direniş ve umudun kıvılcımları da vardı. Çünkü İstanbul ne kadar yara alsa da asla teslim olmayan bir şehirdi. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.